Alırlar. Gaşiye suresinin 26. ayeti kerimesi. Sonra onların sorguya çekilmesi de sadece bize aittir. Ne güzel söylüyor. Ayetler insanı derinlemesine sürüklüyor. Ne diyor? Sonra onların sorguya çekilmesi de sadece bize aittir. Niye? Çünkü Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Burada Allahu Teala tevhidi de simgeliyor. Çünkü ondan başka bir ilah daha olsaydı bir kısmınız ona bir kısmınız bana derdi. Ama ne diyor burada? Sonra onların sorguya çekilmesi de sadece bize aittir diyor. O hesap gününde mahkeme-i kübra kurulduğunda hakimlerin hakim olan Allah'tan başka bir ilah daha yok ki insanların hesaplarını Allah'tan başka görsün. Allah'ı ve ahireti inkar edenlerin kendi hayallerindeki Rabler bekleyenlerin Rableri ortaya çıkıp da kendilerini kurtarıcı da değildir. Çünkü böyle bir hayali Rab de yoktur. Bu bakımdan Allah-u Teala böyle insanlara onların sorguya çekilmesi de sadece bize aittir buyurmaktadır. Evet.